Hayırlı işler kardeş. Bas, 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 bas.
Allah kahretsin. Nasıl kurtulacağım bunlardan?
Bas, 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 bas. Geç önüne. Önüne geç.
Efendim tek şeritli yol.
Başlatma lan tek şeridinden. Ne yapıyorsan yap, adamı kaçırma. Sana geliyorum İlhan. Hadi oğlum, yürü oğlum, hadi oğlum.
Hadi, hadi, hadi. Hadi be kardeşim, acelem var.
Abi 5 dakika müsaade et.
Dur. Gel geri gel. Geri gel. Dur burada, dur.
Hadi be kardeşim, hadi.
Sen burada bekle. Sokağın başında kimse bilmesin. Evet İlhan Bey. Son durak. İnişler sağ tarafta.
Çabuk biraz çabuk.
Tamam abi bitiriyoruz.
Lan! Dön, arabaya dön. Dön! Adam kaçıyor lan, adam kaçıyor. Bas geri. Nereye kayboldu lan bu? Dur, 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 dur. Geri gel. Gel geri. Orada. Gir şuraya. Gir, gir, gir. Sen arka tarafa bak. Her yeri arayın.
Maraşlı neredesin? Adamlar buldu beni.
Varmak üzereyim, dayan biraz daha.
Nasıl dayanayım? Silahları var.
Tamam kapat kapat, varmak üzereyim. Geldim hadi.
Pudra şekeri. Kaçma boşuna oğlum, senin sonun belli. İlhan Bey.
İlhan kardeş iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Kim bunlar peki? Savaşın adamlar der herhalde.
Yok değil. Acar diye bir herifin oğlu.
Acar kim?
Uyuşturucu satıcısı. Savaşın ortağı gibi bir şey.
İlhan kardeş sen iyisin değil mi? Kafana bir darbe falan olmadı.
Sorma Maraşlı. İşler çok karıştı.
Sormuş farz et, anlat bakayım ne oldu?
Ne anlatayım be Maraşlı? Bu Ozan şerefsizliğiyle savaş işbirliği yapıp bitirdiler beni.